İzmir Türküsü Şubat 2020. Camilerin, mescitlerin, ezan seslerin, uçak, vapur, trenlerin ulaştırır insanları, kavuşturur insanları. Sana gavur diyenlerim unutmasın Çaka Bey'i, Çaka Bey'in torunları, toprağısın İzmir. Atam ata Türk toprağı, Türk toprağısın İzmir. Şehit dedemin yattığı körfezin suları, Türk bayrağımın baktığı kadife kalemsin İzmir, kadife kalemsin İzmir. Yiğit Süleyman hemşehrim, hem hemşehrim hem de emmim, kahramanlara hürmet, ecdat kokarsın İzmir. Atam ata Türk toprağı, Türk toprağısın İzmir.
Büyük İktisat Kongresi, Yiğit Atatürk'ün sesi, Montreux Boğaz Sözleşmesi, tarih kokarsın İzmir, tarih kokarsın İzmir. Hasan Tahsin'i hatırla, kurşun atmıştı düşmana. Sevgim saygım kahramana, hürriyet kokarsın İzmir. Atam Atatürk toprağı, Türk toprağısın İzmir. Oyununu bozdu düşmanın, Miralay Cevdet kahramanım. Efe Zeybekler diyarın, kardeşlik kokarsın İzmir. Sende İstiklal Harbi mayası, sende yardımlaşmanın aslı, sende insanlığın hası, itimat, hoşgörülüsün İzmir. Anlatılmaz hizmetlerin, yollarda tramvay otobüslerin, şifalı su denizlerin, sağlık kokarsın İzmir. Atamız Atatürk'ün aldığı kararla kuruldu tersane, okul, fabrika. Yaşarız daim huzurla, cennet köşesin İzmir. Kordon Alsancak limanın, kitabın yazar kimyanın, martı albatros kuşların, körfezde dalgalanır Türk bayrağım. Melez yeri, piknik yeri, denize dökülür büyük Menderes'im. Övgüye layık her bir yerin, sevgim, saygımsın İzmir. Adnan Menderes Havalimanı'n, Basmane Alsancak Gar'ın, Karşıyaka Konak vapurların, daim hizmettesin İzmir. Bulur der ki, hasret bitmez, anlatılmakla tükenmez. Yaşanır fakat gezilmez, uçsuz bucaksız İzmir. Allah'a emanet olun kardeşlerim.